Arkadaşlar bugün Brainrot krallığımızı korumaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada Adem ve Ahmet'in kralı olan Tung Tung Sahur'u var. Burada da benim kralım olan Tung Tung Sahur var. Amacımız birbirimizin Tung Tung Sahur krallarını öldürerek kazanmak. O zaman beyler haydi bakalım, evli evine köylü köyüne bay bay. Yatın lan aşağı.
Köylü evine, kral damına.
Bakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi kendi ordumuzu buraya kuracağız. Kendi üssümüzü kuracağız. Ardından duvarlar inecek ve kurduğumuz ordular birbiriyle savaşacak. Merak etme Tung Tung Sahur. Senin ölmene asla izin vermeyeceğim ama asla. Hiç merak etme.
Enayi ya. Enayi. Enayi ya.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Oğlum uzak durun lan benden. Şimdi arkadaşlar.
Adem eşeğimizi gördü mü?
Ya ne anlatıyorsun ya? Şimdi arkadaşlar hızlıca başlayan, bunlar mal mal vakit kaybediyorlar. Şimdi öncelikle ben buraya şöyle bariyerler yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu bariyerler sayesinde buraya gelmekte çok fena zorluk çekecekler. Şimdi biz de buraya okçu kuleleri yapalım. Abi çok güzel olacak gerçekten. İnanılmaz bir şey bizi bekliyor. Oğlum bitireceğim lan hepinizi. Hepinizi bitireceğim ulan. Şimdi buraya da şöyle bir odun koyalım. Ne oluyor lan? Aslan sesi falan geliyor. Fil sesi geliyor. Umarım filmi eklemediler ya manyaklar. Vallahi bunlar sağ solda belli olmaz da neyse arkadaşlar, hayırlısı. Bakacağız. Vallahi fil sesi geliyor. Oğlum fil eklemişler. Lan fil mi ekledi hayvanlar?
Yok ya, fare sesi o ya, fare ya o.
Hayvan eklediniz. Hayır ya, hayır ya, hayır.
Oğlum öyle fare mi olur? Neyse. Biz arkadaşlar kendi işimize gücümüze odaklanalım. Şimdi buraya çok güzel mekanımızı yaptık. Şuraya da arkadaşlar böyle bariyerler, böyle elektrikli çitler koymak istiyorum. Oy bak burada bariyerler var. Şunları koyabiliriz aslında. Şöyle önüne şu bariyerlerden ekleyelim çok güzel bir şekilde. O sonra buraya elektrikli çitlerimizden ekleyelim. Telli çit ekleyelim hatta. Oğlum çok felaket sesler geliyor. Korkuyorum ya. Sonra buraya şöyle asitler ekleyelim arkadaşlar. Belki düşerler. Hop şöyle yapalım. Oğlum fil sesi geliyor. Deli gibi hem de fil sesi geliyor. Böyle hayvan gibi fil sesleri geliyor valla. Aslan sesi falan geliyor da. Ne oluyor? Hayvanat bahçesine çevirdiler yemin ediyorum ya. Buradan ama asla geçemeyecekler. O yüzden merak etmeyin. Şimdi buraya arkadaşlar büyücüler ekleyebilirim. Bir dakika, şöyle büyücü var mı? Nelerimiz var? Oo bak şöyle büyücümüz var. Şuranın tepesini de kapatsak, şöyle yapsak. Buraya da şunlardan koysak. Abi şuna bakın. Bunlar var ya çok güçlü büyücüler. Tamam. Şunları koyalım şuraya. Şeker büyücülerinden koyduk. Helal olsun aslanlar. Siz Tung Tung'umuzu koruyacak olan kişilersiniz. Şimdi bu Tung Tung'umuzun yanına iki tane de arkadaşlar şöyle bir demir golem koymak istiyorum. Hatta özel bir demir golem koyacağım. Buraya elmastan bir demir golem koyacağım. Elmas golem daha doğrusu. Şöyle arkadaşlar korusun yani. Oo çok iyi. Bunlar çok güçlü golemler. Tamam, iki tane de buraya koydum. Lan ne oluyor? Bizimkinin biri ışınlandı. Oğlum ışınlanmayın lan. Vatanınızı koruyun. Oğlum inşallah valla kimse görmez ya onu. Hayır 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 hayır. Oğlum ışınlanmayın. Baba oğlum ışınlanma. Tamam ben hazırım. Beyler ben hazırım.
Biz de hazırız.
Hazır mısınız?
Biz de hazırız.
O zaman 3'ten geriye sayıyorum ve duvarlar iniyor.
Hazırız.
Arkadaşlar savaş başladı.
Oğlum gelin lan.
Bismillah.
Ulan enayi büyücüler, sizin burada koruma altında kalmanız lazım.
Vurun.
Allah, ne oluyor?
Oğlum fillere bak, fillere, gergedanıma bak,
Oo.
Oy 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 oy.
gergedanıma.
Baba bizim büyücüye bak. Lan bizim büyücü bizim Tung Tung'a saldırmıyor değil mi? Oha, koruyor Tung Tung'u. Helal. Saldırın. Saldırın lan.
Ya.
Saldır. Gel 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 gel.
Lan Tuntuka vuruyor. Lan Tuntuka vuruyor.
Lan filler, hadi filler.
<laughs> Tuntuka vuruyor. <laughs>
Oğlum, oğlum insan kendi kralına vurur mu lan? Siz nasıl enayilersiniz?
Vay, benim arı geldi.
Saldırın. Lan arıya bak.
Arı geldi Tungtung'a.
Arı Tung Tung'a saldırmaya çalışıyor. Hayır. Aha, bir sakinleşti. Bir dakika, burayı açıyorum.
Ne oldu, saldırın.
Saldırın lan.
Allah Allah, benim gergedan çıldırdı.
Oha. Oo, Tung Tung'a saldıracak. Hadi lan vur.
Hayır.
Vur.
Oğlum koruyun.
Hadi.
Koru koru koru.
Saldır.
Alo.
Hadi. Oha, benim şeyler geliyor, golemler. Hadi lan golemler. Aa, Tung Tung ölecek.
Yes yes, öldür öldür. Tung tung ölme.
Tung Tung ölecek.
Hayır.
Tung tung ölme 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 ölme.
Hayır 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 hayır, hadi hadi hadi.
Sorun yok.
Bu ne, bu ne?
Bir dakika. Dal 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 dal.
Çorba yapıyorlar burada.
Oha. Of
Oo.
Aa!
of of of. Ne oluyor?
Bir dakika.
<laughs> Şurayı da açalım.
Aa, kaybettik.
Hadi hadi golem. Golem saldır. Tung Tung'a gidin. Saldırın. Aha, vallahi vurdu.
Lan hayır. Aa!
La oraya koyulur mu salak?
Yes.
Lan biz bu savunmayı boşuna mı yaptık?
Harbi oğlum, niye içeri koyun direkt?
Hile yaptı. Bekle oğlum, sen bittin lan bir sonraki roundda.
Allah. Beyler ağlamayın, 1-0.
Bittin oğlum sen.
Bak bak benim Tung Tung'a bakın, mis gibi.
Tamam tamam, görürsün oğlum.
Sapa sağlam kaldı arkadaşlar valla.
Görürsün. Tamam görürsün.
Görürüz. Görürüz.
Ha.
Görürüz.
Adem, aklımda öyle bir şey var ki bunu içinden geçeceğiz.
Ahmet, acıma yok bundan sonra.
Let's go.
Ben dedim ilk seviye diye bir şey yapmayalım. Acıma yok. Acıma yok. Acıma etme. Döner.
Neyse neyse, tamam neyse. Çok da detaya girmeyelim de. Bitirdim oğlum sizi. Arkadaşlar ben şimdi Tung Tung'uma yeni bir taht yapacağım. Ve bu taht çok daha güçlü bir taht olacak. Merak etmeyin. Şimdi birazcık korunaklı olacak değil mi? Sen kralsın lan Tung Tung. Kendine gel. Sen veliahtsın lan. Gel buraya. Şimdi arkadaşlar şöyle üst düzey bir tuzak kapıları koyacağım buraya. Şimdi şuraya yapalım. Buraya yapalım. Buraya yapalım ve buraya yapalım. Tamam. Şimdi bunların altından güç verdiğimiz anda bunlar direkt olarak açılacak. Tamam, bunu açtık. Bunu açtık. Şunu açtık. Bunu da açtık. Çok güzel. Bak bunlar o kadar güçlü ki bunlara hiçbir şey olmaz. Şimdi bunun tepesinde kapattığımız anda işte bu. Gel bakayım Tung Tung. Kralım. Kralım, sizin kendinize iyi bakmanız lazım. Sizin koruma altında olmanız lazım. Bir dakika. Şimdi buraya da arkadaşlar şöyle ekstra güvenlik sağlaması adına şöyle bir şeyler koyuyorum. Tamam. Oy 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 oy. Bu ne lan, çöp tenekesine benzedi. Çok iyi. Tamam vallahi mükemmel oldu. Şimdi arkadaşlar stratejimiz çok iyiydi ama bizim enayi büyücüler ışınlandı. O yüzden bu sefer ışınlanmayacak bir şey koyacağım. Bak iskelet koyabilirim. Abi bir şey diyeyim mi? Burada mutant tung tung var. Bunları mı koysam acaba? Bir dakika şuna bakayım. Oy, Bu ne lan? Bunun kaç gücü var oğlum? Bir dakika, şunu bir tek atalım hemen asamız yardımıyla. Abi bak şu anda aklıma bir ufak ufak fikirler gelmeye başladı arkadaşlar. Buldum buldum buldum. Buraya arkadaşlar testere sistemi yapacağım. Ne oluyor lan? Sesler geliyor. Oy bak bir şey diyeyim mi? Şuna bakın arkadaşlar. Tung tungumuzu bu şekilde koruma altına alabiliriz bu arada. Ama bir dakika, buraya motor koymamız lazım. Şöyle hızını da fullleyelim. Şuradan da şöyle koyalım. Allah. Oy nasıl? Çok iyi oldu bu arada. Tamam vallahi buradan saldırabilirler. Çok zekilerse buradan gelecekler. Ahmet bakma lan! Bakma!
Lan vallahi bakmıyordum. Arkama bakıyordum. Sen öyle bağırınca korktum bir anda.
<laughs> Şimdi arkadaşlar buraya başka ne ekleyebiliriz bir düşün. Emirhan çalıştır saksıyı. Buldum. Buraya kazanlar koyacağım. Bir dakika, şöyle bir kazanlar koyacağım buraya. Güçlendirilmiş hatta kazanlardan koyacağım. Bunlar kırılmıyordu arkadaşlar. Ve bu kazanların içinde okçu iskeletler olacak. Ve bu iskeletlere dokunmaları çok zor olacak gerçekten. Çünkü kazanın içinde olacaklar. Hadi bakalım lan. Hadi bakalım, şimdi görüşeceğiz. Bir dakika, şuraya iskeletleri koyalım da. Allah çıkma lan. Ne oluyor? İskelete bak, pipet çalıyor. Gir bakayım şuraya. Ana girmiyor. Gir lan. Ben bunları nasıl buraya sokacağım?
Emirhan. Aa, bitti.
Nasıl bitti oğlum? Ben daha hazır değilim. Ben daha hazır değilim.
Enayi ya. O zaman biz biraz daha güçlendirelim yani.
Vallahi güçlendirebiliyorsanız güçlendirin yani.
Aynen.
Adem izle şimdi. Pat.
Bak izle izle.
Bunu nasıl yapsak arkadaşlar? Abi burası birazcık can sıkıcı oldu.
Bak.
Bir dakika, şuraya da biz bir
Pat.
Bak oy.
tuzaklarımızı koyalım da. Ayı kapanları koyuyorum buraya.
Akıl akıl.
Oğlum çok koyu. Ya bunlar mal ya.
Ya aptal oldukları için öldüler bunlar, o yüzden koydum.
Oğlum bu okçuları nasıl hizaya getirebiliriz? Şu şekil getirebiliriz. Bir dakika şöyle yapsak. Ama hayır, böyle de olmaz. Bir şey diyeyim mi? Ufak bir okçu kulesi yapsak aslında fena olmaz. Evet arkadaşlar, ufak bir okçu kuleleri yapalım bize en iyisi. Şimdi şöyle taş tuğlalardan yapalım ki hem sağlam olsun hem de yanmasın ya kulemiz. Allah korusun valla. Gir lan şuraya. Aha girdi. Çıkabiliyor mu? Bu çıkamaz ya buradan. Şimdi bu ilk kulemiz olacak. Sonra arkadaşlar bunu... Adem ne yapıyorsun? Oğlum sen manyak mısın lan?
<laughs> Ne oluyor lan?
Sapık gibi.
Emirhan o şeyin rengi ne yapar?
Gel oradan kaçar o.
Oy! Oğlum kulemiz manyak oldu.
Kaçar
Adem
Kulen manyak olmuş Emirhan.
oradan.
Allah bin belamı versin, atom bombası atmasam en adi bak ne
Tamam tamam dur.
Tamam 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 tamam.
olayım, tamam mı?
Dur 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 dur.
Şimdi arkadaşlar buradan kopyalıyoruz ve şöyle şuraya yapıştırıyoruz. Sonra bir tane de buraya yapıştırıyoruz. Baba çok güzel. Şöyle koyduk, şöyle koyduk, şöyle koyduk, şöyle koyduk. Abi çok iyi. Lan ne oluyor? Lan elayınız saldırıyor lan benim tuktukuma. Geç lan. Oğlum şunları bir çekin. Bunlar duvarın arkasından geçiyor.
Ne oğlum?
Oo!
<laughs> Dur dur.
Mob healer, mob healer, mob healer. Sağlığını arttır şunun. Şunun sağlığını arttır. Aa, sağlık veriyorum. Oh.
Tutamıyoruz ya. Adamları tutamıyoruz.
Oğlum bekleyin bekleyin. Ben var ya tutmayı göstereceğim size. Hiç merak etmeyin siz. Dur dur
<laughs>
Tamam öyleymiş tamam.
dur dur dur. Durun oğlum.
Ben kendi çikolatamı yiyeyim de.
Ve arkadaşlar tamamdır. Şuraya birkaç tane de Eli koyarsak var ya, çok güzel savaşımız başlayabilir. Beyler ben hazırım. Let's go.
Biz de hazırız.
Duvarlar insin. Duvarlar insin.
Tamam.
Allah. Aa, ne oluyor? Lan indir şunu. Oha.
Allah!
Allah. Tung tung'u koruyun. Tung tung'u koruyun.
Direkt çekilirler, direkt çekilirler.
Tung tung'u koruyun. Tung tung tung
Oho.
Dın geliyor, dın geliyor.
tung'u koruyun. Tung tung'u koruyun. Tung tung'u koruyun. Allah'ın belaları koruyun şu tung tung'u. Ah. Can verip duruyorum arkadaşlar, can veriyorum.
<laughs> Sinir bozanlara bak, sinir bozanlara.
Ha!
Lan ne yapıyor lan?
O elindeki de yapma.
Dur dur.
Yapma he.
Ha. Ya bu ne oğlum? 15 milyon tane mob koymuşsunuz. Böyle hayat mı olur lan?
Sen de koymuştun öncekinde.
Lan az önce sen ne yapmıştın lan?
Evet.
Lan ben az mob koymuştum. 3-5 bir şey koymuştum.
Sen de koysaydın kardeşim.
Ha, öldü. Öldü.
Öldü ya enayi.
Yok şunda da bir.
Oğlum demek ki siz böyle oynuyorsunuz ha.
Hazırlık yapsaydın lan. Hazırlık yapsaydın.
Siz böyle oynuyorsunuz. Okey.
Evet,
Okey.
Sen böyle oynuyorsun sen.
istediğin kadar koy lan.
Okey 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 okey.
Sen başlattın.
Ba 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 şalkırlara şunlara bak. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Hadi bakalım.
Hodri meydan.
Hadi bakalım 1-1 arkadaşlar. Şimdi görelim bakalım kim kazanacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar yeni turumuza geçtik. Oğlum ben şimdi sizinle dans edeceğim lan. Ben bunlarla dans edeceğim arkadaşlar. Oğlum bunlar kendileri kaşındı kardeşim. Şimdi buraya ittirilen şöyle lazerlerden koyacağım. Çok bir şey demesinler diye sadece ittirecek bu lazerler onları. Yaratıkları. Oğlum manyak gibi şey koymuşlar. Oğlum bekleyin lan. Ben de koyarım. Ben de koyarım kardeşim. Bende yok mu? Allah Allah. Şükür bizim elimizde armut toplamıyor yani. Şuraya bir hemen redstone bloklarından koyalım. Manyak gibi şey yapmışlar ya. Şimdi bu ittiriyor arkadaşlar. Şuna bakın bak. Buradan geçmeleri zorlaşıyor. Şöyle hatta bir hayatta kalmaya geçelim. Şuna bakın bak, zor geçiliyor. Hatta şöyle buraya koyalım baya. Koy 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 kardeşim, koy kardeşim. Sonra bunu kopyalayalım. Buraya kopyaladık. O anda buraya yapıştırdık. Hadi eyvallah. Ha, bunlar niye çalışmıyor? Tamam, çok güzel. Bunlar tung tungumuzu çok güzel koruyacaklar ve havaya doğru ittiriyorlar arkadaşlar. Değişik bir şekilde şuna bakın. Bu ne oğlum? Woohoo! Şimdi buraya güzel bir taht yapmamız lazım. Şöyle değişik bir taht yapalım arkadaşlar. Ben nasıl bir taht ekleyeceğimizi buldum. Şimdi buraya şöyle tuzak kapıları koyacağız, tamam mı arkadaşlar? İyi izleyin. Bunlar benim taktiğimi gördü ama o Adem var ya, yerime bakıp bakıp duruyordu. Kesin hile yaptı lan o. Ulan Adem bal badem, bekle lan sen. Ben şimdi var ya ona gününü göstereceğim arkadaşlar. Rahat olun. Rahat olun sadece. Şimdi buraya arkadaşlar sistem ayarlayacağım ve sürekli tung tung sahurumuza sağlık iksirleri fırlatılacak buradan. Çok güzel olacak gerçekten. Şöyle fırlatıcımızı da alalım. Buradan bak habire habire sağlık iksirleri fırlatılacak. Şöyle instant heal alalım. Bu ne? Oo, bu da fırlatılıyor. Tamam, çok iyi. Şunlardan al, şuraya donat, buraya da donat. Çok iyi. Bu sefer var ya öldürmeleri imkansız olacak ya. İmkansız arkadaşlar.
Tamam, şimdi sistemimizi kurduk arkadaşlar. Buraya şöyle uzaktan kumanda ekleyeceğim ve uzaktan bir şekilde sistemimizi aktif hale getirebileceğiz çok güzel bir şekilde. Şimdi deneyelim. Evet, çok güzel çalışıyor vallahi. Arkadaşlar izleyin şimdi. Bak şöyle uzaktan bir şekilde. Oğlum o ne? Blaze koymuşlar. Oğlum bir dakika, Blaze koymuşlar. Başka bir şeyler koymuşlar mı? Vallahi koymuş olabilirler. Şuraya o zaman bir dakika ateş direnci de basalım bizim Tung Tung Sahur'umuza. Fire nerede? Fire Resistance. Oğlum ölmeyecek lan bu sefer. Bu sefer ölmeyecek lan Tung Tung'umuz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın, düğmeye bastığım anda sinyal veriliyor ve otomatik bir şekilde çok güzel canını arttıracak. Of, mükemmel olacak vallahi. Harika olacak. Şimdi şu sistemi bir durduralım. Hop, buradan tak diye durdurabiliyoruz. Tamamdır. Şimdi burayı hallettik. Tung Tung'umuzu bir koyalım buraya biz yavaştan. Geç bakayım. Tung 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 sahur sahur. Tung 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 sahur. Ve arkadaşlar burayı artık korumaya geçelim. Şimdi o ne oğlum, uçan örümcekler var, zehirli örümcekler. Tamam, anlaşılan işimiz birazcık zor olacak arkadaşlar. Her şeyi bulmuşlar çünkü. Ne bulmuşlarsa koymuşlar. O zaman onlar öyle şeyler koyuyorsa biz de arkadaşlar mutantlardan gireceğiz. Merak etmeyin, çok güzel olacak. Şimdi buraya mutant zombiler ve mutant iskeletler bence gayet iyi iş görür diye düşünüyorum. Sonra bu blaze'leri yok etmeye zaten mutant iskeletlerin görevi olacak bunlar. Şimdi başka ne koyabiliriz? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Abi Soul Vulture var, bak bu da değişik bir şey. Void Worm var, bu da çok iyi. Dur bakayım ne koyabiliriz başka. Bak şurada kalkanlar vardı, bunları da kullanabiliriz. Bir dakika, bir uzakta deneyelim arkadaşlar. Neymiş bu? Oo bak ne bu? Bu mesela nasıl saldırıyor? Bu buna saldırıyor mu? Saldırmıyor herhalde. Ne bu oğlum?
Bitti.
Bitti mi?
Bitti.
Evet, senin içinden geçtik bu sefer. İşte bu sefer işte durdun Emirhan orada. Dur bu sefer.
<laughs>
Adem benim yerime bir daha bakarsan ne yaparım demiştim. Bekle.
Hayır.
Hayır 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 hayır
Hayır.
Bekle, bunu siz
Hayır.
hayır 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 hayır.
iste.
Hayır, sonraki el yaparsın, sonraki el yapma yapma yapma
Aa, bu korku yetti.
Tamam.
Tamam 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 lan.
yapma yapma.
Bakma o zaman sen de.
Yet yet kendisine de ya kendine zarar olacak ama öyle düşün, kendine zarar
Bakma.
Perde öreceğiz
Bakma.
olacak.
lan bir dahaki turda.
Bakmayın oğlum.
Hadi bakayım, hatta şimdi yapacağım.
Bir dakika, tung tungumuz burada arkadaşlar. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi buraya mutantlarımızı koyuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım bir dakika. Bakalım arkadaşlar.
Emirhan.
Ne var?
Ne bakıyorsun?
Vallahi size bakmadım lan.
Gördüm ama.
Allah ne oluyor?
O ne?
Bu da fragman oğlum. Size var ya, sizi bitirdim lan.
Aynen aynen fragman. Biz hala iddialıyız farkındaysan.
Aynen.
Tamam, birazcık da şundan ekleyelim arkadaşlar. Birazcık şunlardan ekleyelim. Birazcık şunlardan ekleyelim. Şöyle birkaç tane de bunlardan ekleyelim. Birazcık da şunlardan. Ve hazırım lan.
Açıyorum o zaman.
Aç! O zaman 3, 2, 1 ve şov başlasın!
Ah. Yanlış yaptım yanlış yaptım yanlış yaptım.
Lan!
Dur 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 dur.
Vallahi bizimkiler başladı.
Ya.
Şöyle sağlığı da açtık arkadaşlar. Aktif hale getirdim.
Allah kahretsin.
Oğlum hadi hadi, sabırsızca bekliyor benimkiler, hadi.
Bizimkiler daha sabırsız ya.
Ve başladı.
Oh my god. Oh my god. Vallahi başladı.
Allah!
Bir dakika, sağlık veriliyor mu? Veriliyor. Lan bura nasıl kırıldı? Kapat şurayı.
Neler oluyor haya? Keşke şu rüya gerçek olsa.
Allah. Oğlum bu ne? Saldırın. Vurun.
Roket.
Vurun lan, saldırın.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Saldırın.
Hadi fantomlar hadi.
Saldır. Saldır.
Saldırın.
Bravo. Yaparsınız. Hadi. Tung Tung ölmeyecek çünkü sürekli sağlık vuruluyor.
Tamam yanıyorlar. Yanıyorlar.
Çok güzel. Haydi. Haydi yaparsınız. Hadi.
Lan sizin iskelet girdi. Bizim base'e girdi. Hayır.
Aha hadi. Hadi. Tung Tung.
Saldır lan.
Tung Tung'a vur. Helal aslanım. İçten fethet. İçten fethet.
Ölecek ölecek hadi.
İçten yaparsın.
Lan Emirhan. Ne yapıyorsun sen orada?
Yapar.
Ne yapıyorsun?
Öldü. Öldü.
Oğlum ne yapıyorsun? Hayır.
Öldü. İşte bu be. İşte bu. Öldü. Beyler ben bir şey yapmadım oğlum, manyak mısınız? Ben kendi yerimdeydim.
Oğlum şurada kafanı gördüm senin.
Yo, hayal mi görüyorsun? Allah Allah, manyak mısın? Yalnız beyler.
Ya kaybettik mi şimdi?
Beyler yani harbiden hani amma ağladınız çünkü her türlü buraya geliyorlarmış benimkiler yani. Şunlara bakın. Ve beyler benim Tung Tung'a baksanıza bir. Benim Tung Tung'a bakın.
2-1 oldu şimdi değil mi? 2-1 oldu şimdi.
Bak bak benim Tung Tung'a bakın.
Sen ateş direncini nereden tahmin ettin?
Gelin bir. Üstte Blaze'iniz uçuyordu enayi gibi.
Daha büyük bir arenaya geçebilir miyiz?
Ha yasak bak ben.
Daha büyük bir arenaya yani geçebiliriz. Sıkıntı yok yani. Hadi.
Emirhan şimdi çiğ yiyeceğim ha.
2-1 o zaman arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak? Bakalım biz mi kazanacağız yoksa Adem'le Ahmet mi, göreceğiz. Şimdi Ahmet ne yapıyorsun lan benim yerimde hayvan? Oğlum bu kadar da hile yapılmaz be kardeşim.
Yok yok bir şey yok.
Bakma bakma bakma. Ne yapıyorsun? <laughs> Dürbünle bakıyor bir de. Şimdi şöyle bakalım arkadaşlar. Bu ne, mantis? Bu ne işe yarıyor? Bir dakika şöyle bakalım. Bu bize iyi vuruyor mu? Merhaba. Şöyle vursam buna. Ne yapıyor? Oo! Yaktı. Çok az vuruyor.
Oo Adem Adem.
Sarmadı.
Solucan koy solucan.
Bunu koysak abi maymunlar birlikte güçlüdür aslında. Ya da goril koysam.
Adem maymunlar birlikte güçlüymüş.
Anakonda var arkadaşlar. Anakonda bu kaç vuruyor? Merhaba anakonda. Merhaba. Gel bakayım, tıslat bana. Allah. O suratıma yapıştı. Oğlum taktiği buldum.
Lan.
Arkadaşlar Tung Tung'a yapıştıracağım. Bak eğer Tung Tung'un suratına yapışırsa iş biter.
Bizim yere.
Tamam buldum vallahi. Ben direkt buldum. Bir dakika, buraya ekstra bir duvar öreceğim arkadaşlar.
Emirhan ne bakıyorsun oğlum, ne yapıyorsun lan?
Ya bir havlama, havlama hemen.
Oğlum bakmasana lan.
Havlama.
Oğlum bak bak.
Havlamayın, havlamayın. Şimdi arkadaşlar buraya anakondaları döşüyorum, tamam mı? Buraya hatta bebek anakondaları da koyacağım. Bu anakondaların birisi bile Tung Tung'a yapışırsa iş bitmiştir arkadaşlar. Direkt ya, direkt iş biter. O abi şunlara bakın. Çok korkunçlar gerçekten. Hadi lan yaparsınız, size güveniyorum. Oy, bir sürü anakonda döşedim buraya. Allah oyunum kasıyor. Şimdi buraya da Tung Tung'umuzu koyacağız. Bu Tung Tung'un önüne de arkadaşlar elmas golem koyacağım ki zarar veremesinler bizim Tung Tung'a. Lan yılanlar bir çekilin. Aa çok kötü.
Ya bunları keşke sonda spawnlasaydım. Bir dakika, bu anakondaların hepsini öldüreceğim. Alexis Mobs. Şimdi özel komutumuz sayesinde. Bu arada arkadaşlar önceki tur ufak bir hile yaptım. Gittim tung tunglarını öldürdüm. Ama zaten biz kazanıyorduk. Bariz belliydi. Hani onların hiçbir yaratığı kalmamıştı. Sadece bizim yaratığımız vardı. O yüzden içim rahat vallahi benim. Anakonda. Ha, şunları bir öldürelim. Allah vallahi oh be, bir oyunum rahatladı. Şimdi buraya çok güzel bir yer yapacağız arkadaşlar. Çok güvenlikli, böyle canı dolacak nasıl bir yer yapabiliriz? Az önceki iksir sistemi çok iyiydi. Ama can veren bir büyücü falan yok mu ya mesela? Abi öyle bir şey bulsak var ya, mükemmel olur. Neyse buraya arkadaşlar şöyle golemlerimizi koyalım. Hemen elmasımızı aldık kardeşim. Sağlam duracağız. O ne lan? Kral Tung Tung mu? Bu ne? Iy, sivrisinek koymuşlar. Oğlum direkt havadan saldıracak tung tunglarıma. Tung tunga yapışırlarsa direkt iş biter. Tamam, yapışmasınlar diye bir sistem hazırlayacağım, merak etmeyin. Oğlum pislik jet oynuyorlar şu anda var ya, hileyle hurdayla. Oğlum kurallarına göre oynasanız lan şu oyunu, Allah'ın belaları ya. Buraya şöyle tuzak kapıları koyabiliriz, bir dakika. Tamam, golemlerimiz buradan çıkmaz herhalde. Şimdi şuraya hemen summon yapalım. Summon golem. Golems diamond. Oha, elmas. Bir dakika, bu elması şimdi buraya koyacağız. Gel bakayım şuraya. Gir şuraya. Çıkıyor mu buradan? Aa, çıkıyormuş. Çıkma lan. Şuraya sıkış. Sıkıştın mı? Oğlum bunlar kavga ediyor lan kendi aralarında. Haha haha. Ya bir çekil. Bir çekil golem. Bir çekil. Gir şimdi şuraya. Girdi mi? Yok, girmiyor. Sığmıyor buraya. Daha büyük bir yer yapmamız lazım bu golemlere. Tamam, buraya donatabiliriz golemlerimizi. Hadi bakalım. Tamam, çok iyi oldu. Arkadaşlar şimdi şöyle bir kutu hazırladım. Bu kutunun içinde şöyle başta bir sürü elmas golemler var. Sonra burada bir sürü anakonda yılanları var ve burada da bir sürü sivrisinekler var arkadaşlar. Ardından bu kutuyu açacağım. Bunları bir anda bir açacağım arkadaşlar ve bir anda atağa geçecekler. Manyak iyi olacak. Şimdi riske atmamak için ise arkadaşlar buraya çok basit tung tungu koyuyorum. Tung tung sahuru. Oğlum oyunum donuyor. Oyunum felaket donuyor. Bu ne lan, anakondalar çekilin de tung tungu koyayım. Oyunum deli gibi donuyor. İnşallah çökmez arkadaşlar.
Emirhan o kuyruklar ne öyle?
O kuyruklar var ya, sizin kabusunuz olacak kardeşim benim. Rahatta kal.
Ya ha ha ha.
Rahat ol. Ahmet sen bir rahatta kalır mısın?
Oğlum seni sana düşman edeceğim lan.
Bekle bekle oğlum. Beni bana düşman edecekmiş. Bekle oğlum sen.
Duvarları açtım. Şaka yapıyorum.
Dur, saçmalama saçmalama.
<laughs>
Şaka yaptım.
Şimdi arkadaşlar buraya gizli bir tung tung sahur koyacağım.
<laughs>
Ve bu tung tung sahur arkadaşlar 1000 canlı olacak. Ölümsüz gibi bir şey olacak. Ama Adem ve Ahmet bunu bilmeyecek tabii ki de. Şimdi tamam, tung tung'u koyduk buraya. Şöyle canlı da hemen şöyle maksimum yapalım. Ölmesin. Bu turu kazanacağız. Tamam, çok güzel. Okey, burası da hazır. Beyler inanır mısınız bilmiyorum ama ben hazırım.
O zaman ses sıfır yapıyorum, açıyorum duvarı.
Bekle bekle, benim de kendi duvarlarım var da. Hazırsak şöyle herkesi benim takıma koyuyorum arkadaşlar.
3
Bekliyoruz, bekliyoruz. Hadi.
Hadi 3, 2, 1.
3 2 1.
Vallahi açtım. Şimdi arkadaşlar duvarları açıyorum hazırsak ve hazır mıyız?
Hazırız, hadi hadi aç.
Evet hadi.
Başta anakonda dalgaları mı gelsin?
Ya bu mu gücün senin ya?
O
Aç
Gelsin, her şey gelsin
zaman
hepsini, aç hepsini hepsini.
ya.
let's go, anakondaları saldırısı! Sivrisinekler de saldırıyor. Oğlum bunu normalde yapmayacaktım ama beyler bunu siz zorladınız. Golemler saldırın! <laughs> Hadi bakalım. O ne lan? EmirhanCTN var orada? Oğlum siz hayırdır lan? Saldırın! Oğlum bittiniz siz.
<laughs> Merak etme bak.
Bu ne lan? Bu duvarı açın.
Emirhan herkesi alıyorsun.
Ya öldü mü oradakiler?
Duvarı açın.
Dur aç.
Emirhan dur dur. Emirhan dur dur öldürecek.
Açıyor.
Emirhan dur dur öldürecek.
Size bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Siz buna kaç hasar, kaç can verdiniz?
Heh.
Sınırsız değil.
Sırsız değil.
600 can. Tamam, bu arada öldürülür öldürülür.
Sırsız değil ama.
Hadi. Bunun kaç hasar gücü var? Ne bu lan?
Oğlum sen bizim niye elliyorsun lan karakterimizi?
Normal bu arada.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Harbiden lan.
Elleseydim geri yerine ışınlanır. Hadi lan oğlum. Lan beyler. Beyler.
Ölmüş bile.
Lan tontonumuz ölmüş.
Oğlum sizin tonton ölmüş de bu Emirhan'ı da öldüreceğiz. Dur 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 dur. Tung tungumu ellemeyin.
Aa.
Tung tungumu ben kendim öldüreceğim.